Sertaç, bu ne?
Telefon faturası.
Peki bu ne?
Ayrıntılı telefon faturası.
O zaman bana ayrıntılarıyla anlat. Neden 450 kez Digiturk'ü aradın?
Faturayı ödedim, ne bileyim işte film kaydettim, öyle şeyler işte.
Sertaç, yeme beni.
Ben Digiturk Call Center'daki Selma'ya aşık oldum kardeşim. Sesini duymadan yapamıyorum.
Senin aşkının bedelini ben ödeyemem Sertaç.
Bundan sonra telefon yasak.
Ferit, ciddiyim, seviyorum diyorum kardeşim. Ben Digiturk'ü aramazsak nasıl işlem yapacağız?
Bilgisayardan, Digiturk Online işlemlerden.
Ferit.
Digiturk'ten işlemlerinizi online yapabilme rahatlığı. Digiturk.com.tr'ye tıklayın. Telefonda yapabileceğiniz işlemleri online işlemlerden rahatça yapın.